Hak dostum hak diyerek başlayalım söze. Huzur hazurun, vakti sefayı merdan, haindir, dinsizdir, münafıktır şeytan. Şeytanın dinsizliğine lanet, Rahman'ın birliğine hamd-ı bir gayet, bizleri seyreyleyen hanımefendilerin, beyefendilerin, küçük hanımların, küçük beylerin sıhhatine, sağlığına diyerek başlayalım söze. Evet, bugün biraz gecikme oldu, hakkınızı helal edin. İnternetteki, evdeki internette sorun yaşadık. Ee, sizleri de böyle yaklaşık beş on dakika beklettik. Kusura bakmayın. Evet, söze başlamadan önce yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı, dünya üzerinde benzeri bulunmayan bir anlayışla iki farklı ve önemli bir unsur bir arada taşıyan milli bir bayramımızdır. O yüzden bizi seyreden küçük kardeşlerimize ve tüm yüreği küçük, kendi büyük olsa da yüreği küçük olan tüm sevgili büyüklerimize yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun diyoruz efendim. Evet, bugün meddah hikayelerimiz var. E, hoşunuza gideceğinize, e, gideceğine inandım. E, önce bir hak dostum hak diyerek başlayalım söze. İsim isme, cisim cisme, semt semte benzer. Geçmiş zaman söylenir, yalan gerçek, vakit geçer demişler. Canlar, geçen zamanın kıymetini bilmek için sizleri Semerkant'a götüreceğim. Yani Orta Asya'nın mavi kubbeli incisi Semerkant. Evet, mavi kubbelerle kaplı medreselere, çinilerle süslenmiş kervansaraylara, görkemli cami ve külliyelere sahip Semerkant. Çok ama çok güzel bir şehir. Ancak resimlerde ve televizyonda gördüğümüz kadarıyla görüyoruz. Gidip yaşayamadık. Ee, Semerkant adeta bir açık hava müzesi gibi çocuklar, sevgili büyükler. İşte İpek Yolu'nun kalbi olan Semerkant'ta bir semerci ustasından bahsedeceğim. Hani semer, atlara, eşeklere semer yapılır binmek için ya, işte öyle bir semerci ustası. Bu semerci ustası oğluyla beraber hem semer yapar hem de eskiyen semerleri tamir edermiş. Çok da sevilirmiş o civarda. Baba oğul hayatlarını da Semerkant'ta böyle sürdürürlermiş. Semerci ustası mesleğinin alametlerinden olacak ki çalışırken hani şu üstünde oturduğu koltuğunu da Semerden yapmış. Bildiğiniz ata binilen semerden yapmış. Bu semerin gizli bir bölmesi de varmış. Kimsenin bilmediği, sadece, sadece kendisinin bildiği oturduğu semerin içinde bir para kasası olarak kullanıyormuş. Fakat semerde kasa olduğunu oğlu, ailesi hiçbiri bilmiyormuş. Neyse, ee, çalışıp kazanıp paraları kazandıkça da biriktirirlermiş. Olacak bu ya, baba tüccar bir, bir aylığına Semerkant'tan ayrılması gerekiyormuş. Depodaki semerleri ve dükkanı oğluna emanet etmiş. Evet. Evet. İşte bu semerci ustası seyahate çıkmadan önce oğluna kendi kullandığı semerin asla satılmamasını sıkı sıkıya tembih etmiş. Babası yokken oğul babasının tembihlediği semerin haricindeki bütün semerleri satmış. Babasının da gözüne girecek tabii. Fakat bir gün yolcunun biri çıka gelmiş dükkana. Semer almak istemiş ama semer yokmuş. Babasının gördüğü, oturduğu semeri görmüş adam, demiş ki o semeri satarmış. Adamın ısrarlarına dayanamamış. Yok satmam dese de ısrarlarına dayanamamış. Biraz da fazla kâr ederim düşüncesiyle babasının gözüne girerim diye semer on lirayken on akçeyken otuz akçe söylemiş. Adam demiş ki alıyorum. otuz akçeye bir semer satmış tabii. Baba tüccar seyahatten döndüğünde ise semerden yapma koltuğunun olmadığını görünce koltuğun nerede olduğunu aramaya başlamış. Kaldırdılar mı, temizlediler mi? Nereye gitti bu semer? Oğlunu görmüş, demiş ki semer ne oldu? Oğlu tebessümle gelmiş ki e, <laughs> baba demiş ya bütün semerleri sattım. Çok bereketli bir geçti. Hani sen o bir ayda yapmış olduğun bütün semerler gitti. İyi de oğlum benim semer nerede, benim semer? Onu anlatacağım baba. E, satmak zorunda kaldım. Hem de üç katına. Hani biz on, on akçeye satıyorduk ya, otuz akçeye sattım deyince babası şaşkına dönüvermiş. Oğluna bir şey diyememiş tabii, çünkü içinde kasa olduğunu oğlu bilmiyormuş. Mecburen susmuş. Kimseye bir şey söylemese de için için yanmaya başlamış baş, babası. İşi gücü bırakmış artık. İşi gücü bırakmış, Semerkant'ta, Buhara'da gezmedik yer, uğramadık han bırakmamış. Ne çare ki semerini bulamamış. Tüccarın kaç ay kaç yıl gezdiği bilinmez. Ama yorulduğu belli ki şu beyit dökülmüş semercinin dilinden. Ah ah dizimde kalmadı takat, nasipi arayı arayı, dolandırdı bizi kısmet, Semerkant'ı Buhara'yı.
Artık dilden dile bu dizeleri söylüyormuş. Semeri bulamayacağına kanaat getiren baba eve dönerek işe koyulmuş. Ya Allah bismillah diyerek. Gel zaman git zaman. Bir semer eskitecek kadar ki vakit geçmiş. Bir gün bir adam semerini tamir ettirmek için dükkana gelmiş. Semerci, aman Allah'ım, yıllar önce kaybettiği oğlunun sattığı semeri adam eskimiş bir halde geri getirmiş. Hiç belli etmemiş semerci. <laughs> Aa demiş, ya bu bayım bu, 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 bu çok eskimiş. Ya ben size bunun e, yeni bir semer vereyim. Çok eskimiş bu. Ya bunu tamir etsek de olmaz. Adam çok sevinmiş bu söze. Tamam demiş. <laughs> Çok sevinmiş. Sahibi yeni semerini alıp eski semeri, kasayı semerciye geri teslim etmiş. Hemen semerini, semerini kontrol eden adam parasını yerine görünce Allah'ım sana şükürler olsun diyerek şu beyti mırıldanmış. Behey semerci, ne lazımdır sana gezmek Semerkant'ı Buhara'yı? Sana taksim olur, kısmet gelir arayı arayı. Velhasıl ayağına kısmeti geri gelmiş, dönmüş, dolaşmış, semeri geri gelmiş. Velhasıl da Hazreti Mevlana ne diyor? Kısmet etmişse Mevla el getirir, yel getirir, sel getirir. Kısmet etmezse Mevla el götürür, yel götürür, sel götürür. Hay hak! Canlar, bu bir kıssadır, mecmua kenarına kaydolunmuş. Biz de gördük, söyledik, anlattık. Bu kıssadan nasibimize düşen söz, her şey kader ile taksim edilmiştir, takdir edilmiştir. Kısmetine razı ol ki rahat edesin ey dost. Efendim, her ne kadar sürçülisan eyledikse affola. Bu hikayenin kısmetine de açıkçası gördüğünüz gibi teknik arıza e, baş gösterdi. O yüzden sevgili dostlar, e, şimdi geçelim ikinci hikayemize. Huzuru hazurun cemiyeti irfan, laindir münafıktır, dinsizdir münafıktır şeytan. Şeytanın lainliğine, münafıklığına, dinsizliğine, Rahman'ın birliğine eyvallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetini şöyle uyarmaktadır gençler. Doğruluktan ayrılmayın. Çünkü doğruluk insanı iyiliğe, iyilik de cennete iletir. Kişi devamlı doğru söyler ve doğruluktan ayrılmazsa Allah katında doğru olarak yazılır.
Yalandan sakının, çünkü yalanı sadece kötülüğe, kötülük de cehenneme iletir. Kişi devamlı yalan söyler. Yalan peşinde koşarsa Allah katında yalancı olarak yazılır. İşte Allah'ın Resulü bizlere böyle buyurmuş. Efendim, şimdi sizlere paylaşacağım hikayede göreceksiniz ki doğruluk her türlü şartlar altında meyve verir. Yeter ki sabredin. Bir gün filozoflar, o şehrin, Konya'nın en ünlü filozofları Mevlana Celaleddin Rumi'nin kapısını çalar. Ey Mevlana, senin çok bilgili olduğunu biliyoruz. Bizler felsefeciyiz, biliyorsun, tanıyorsun bizi. Şimdi sana birkaç tane sual sormak istiyoruz. Cevabını verirsen mutlu oluruz. Niyetleri aslında bir şeyler öğrenmek değil, Müslümanları dinleri hakkında şüpheye ve fitneye düşürmektir çocuklar. Bazen böyle oluyor, arada çıkıyorlar. Mevlana bu filozof grubunun halini hiç beğenmemiş. Fakat bir şey de söylememiş tabii. Onları da üstadı, e, gönüldaşı Şems-i Tebrizi'ye göndermiş. Şems-i Tebrizi mecliste talebelerine ders veriyormuş. Ee, nasıl abdest alınır düşüncesiyle öğrencilerine abdest öğretirken filozof grup üç sual sormak için yanlarına gelmiş. Ey Şems-i Tebrizi, Mevlana bizi gönderdi, sana üç tane soru soracağız. Bu sorunun cevaplarını verirsen siz Müslümanlar haklısınız diyeceğiz. Şems-i Tebrizi hiç istifini bozmamış. Sorun o zaman, kapımıza kadar geldin. Nedir sorunuz? Filozof <laughs> biraz sırıtarak <laughs> şimdi Şems-i Tebrizi, siz Müslümanlar Allah var dersiniz. Ama Allah'ı gösteremezsiniz. Varsa gösterin. Ya görelim ki inanalım. Ya görmediğiniz bir şeyin varlığına hangi mantıkla inanalım ki, değil mi? Bu birinci sorumuz. <laughs> Şems-i Tebrizi hiç istifini bozmamış öğrencilerine. Peki ikinci sorunuzu sorun demiş. Ee, bak Tebrizi, şimdiki sorumuz aslında diğeri kadar bir şey değil. Ya, buna eminim cevap vereceksindir. Sizler, siz Müslümanlar, şeytanın ateşten yaratıldığını söylüyor, sonra da onu ahirette cehenneme atılıp ateşte azap edileceğine inanıyorsunuz. <laughs> Ya hiç ateş ateşi azap eder mi? Acı verir mi? De bakalım bu sorunun cevabını. <laughs> Şems-i Tebrizi yine cevap vermemiş. Peki, üçüncüsünü de sorun o zaman. Filozof daha bir keyifli. Anladı ki Şems-i Tebrizi cevap vermiyor sorulara. <laughs> Bana bak Tebrizi, anlaşıldı sen iki soruya cevap vermeyeceksin. Bu üçüncüsünü soruyorum. Bak iyi dinle. Size herkes dünyada yaptıklarının cezasını ahirette çekecek. Orada mahkeme kurulacak, hesap sorulacak diyorsunuz. <laughs> Ya bırakın insanları ya. Nasıl isterlerse özgür yaşasınlar. Yahu ne istiyorsa yapsınlar. Mahkeme neye ne gerek var yahu? İnsanlar özgürdür, özgür yaşasınlar. Filozof sorularını tamamlamış, kasım kasım kasılırken şimdi bunların cevabını bekliyormuş diğer arkadaşlarıyla. Gördün mü bak cevap bile veremiyor. <laughs> Veremez hiçbirine, veremeyecek. Bekliyorlarmış. Sonra kendine göre cevap veremeyecek sorular buldukları için de kasılıyorlarmış. Herkes Şems'e baktığı zaman Şems ayağa kalkmış, gayet sakin bir şekilde filozofun yanına gelmiş. Gel bakalım demiş, gel. Elindeki kerpici filozofun başına vuruvermiş. Filozof ah ah gördünüz mü? Bana kerpiçle vurdu. Vah başım, vah başım diyerek Şems-i Tebrizi'nin yanından ayrılırken bağırıyorlarmış. Göreceksin seni dava edeceğiz. Şems-i Tebrizi çok şiddetli vurmamış aslında. Ya olsa da adam canı yanmış, biraz başı şişmiştir o kadar. Hemen dışarı çıkmış filozoflar. Başını tutarak o bölgedeki kadıya, yani hakimin karşısına çıkmışlar. Şems-i Tebrizi'yi kadıya şikayet etmişler. Kadı, durun, durun ağalar, öyle şey mi olur? Şems-i Tebrizi'yi ben tanıyorum. Bu nasıl iş? Olmaz öyle şey. Tamam, çağırın Şems-i Tebrizi'yi mahkemeye. Emir demiri keser, Şems-i Tebrizi'yi askerler tutup mahkemede filozofların karşısına çıkarmışlar. Kadı sormuş. Şems-i Tebrizi, sen, sen bunun kafasına, bu adamın kafasına kerpiçle niye vurdun? Ha? Ne kötülük yaptı da bu, sen niye kötülük yaptın bu adama? Şems-i Tebrizi, ben ona kötülük etmedim. Sadece sorduğu sorulara cevap verdim diye söylemiş. Kadı sinirlenmiş. Ya Şems, bu nasıl cevap vermek Allah aşkına? Ya görmüyor musun adam acı içinde kıvranıyor. Senden şikayetçi. O sırada filozof ah başım, ah başım, başım diye birazcık da rol yapıyormuş. Bak adamın başı ağrıyor, senden şikayetçidir. Şimdi sen şu işin aslı nedir? Bir anlat bakalım. Şems-i Tebrizi şöyle anlatmış çocuklar.
Efendim, bu adam bana Allah varsa göster, göreyim ki inanayım dedi. Ben de ona her şey baş gözüyle gözükmez, her şey baş gözüyle gözükmez. İşte misali dedim, başına kerpiçle vurup acıttım. Şimdi şu felsefeci başındaki acıyı göstersin de görelim. Felsefeci başı ağrı... E, e, felsefeci şaşırmış soru karşısında. Şems-i Tebrizi devam etmiş. E, göstersin de görelim. Eğer başında bir acı yoksa beni niye şikayete geldi? Varsa göstersin acıyı. Şems-i Tebrizi ya a- a- acı gösterilir mi? Na- na- nasıl göstereyim acıyı? Ba- başımda acı var ama gösteremem. Şems-i Tebrizi ise işte, işte bu acı gibi Allah da vardır. Fakat kafa gözüyle görülmez. Görecek diyorsanız bak görülmez. O ancak akılla bilinir, kalple tanınır, ruhla sevilir, ahirette nurla görülür dedi. Şems-i Tebrizi ikinci soruya verdiği yanıtı ise şöyleydi. Bu adam sizler şeytan ateşten yaratıldı, ahirette ateşe atılacak ve ateşle azap görecek diyorsunuz. Ateş ateşe zarar vermez ki. Ben de topraktan yaratılan bu insana topraktan yaratılmış bir kerpiçle vurdum. Ona bak, toprak toprağa nasıl acı veriyor. Biraz daha hızlı vursaydım öldürürdü. Toprak toprağa acı verebiliyorsa demek ki ateş de ateşe azap eder demek istedim. Şems-i Tebrizi üçüncü sorunun cevabını ise şöyle açıklamış. Bu adam bana bırakın insanları dünyada herkes istediğini yapsın, özgür istediğini yapsın. Neden ahirette mahkeme hesap ve ceza ver diye kandırıyorsunuz dedi. Ben de, ben de onun başına vurmak istedim ve vurdum. Özgürüm. Madem öyle. O ne için hemen mahkemeye koştu o zaman? Bu dünyada herkes istediğini yaparsa alemi zulüm kaplar. Kendisine zulüm yapılan çok insan var ki zayıftır, zalimden hakkını alamaz. Hakim Bey, Kadı Efendi, herkes mahkeme bulamaz. Herkes mahkeme bulamaz. İşte, işte Allah ahirette mahkeme kurup herkese yaptığının hesabını soracak. Zalimden, zalimden mazlumun hakkını alacak, gereken cezayı verecek ve adalet yerini bulacak.
Felsefeci bu güzel cevaplar karşısında hayret etmiş. Mahcup olmuş tabii ki. Üzerine söz söylemez hale düşmüş. Kadıya dönüp, "Kadı efendi, ben sorduğum soruların cevaplarını şimdi anladım" diyerek huzurdan ayrılmış. Canlar, niyetleri bir şey öğrenmek değil, insanları şüpheye, fitneye düşürmek olanlara gelsin bu hikaye. İşte bu hikayenin özünde de Mevlana Hazretleri e, bize neler anlatıyor. Bir kıssadır mecmua kenarına kaydolunmuş. Biz de gördük, söyledik ve bu kıssadan gönüllerimize düşen hazineyi unutmak istemiyorsanız sarıp sarmalayıp yüreğinizin böyle pamuklar içerisinde bir köşesinde saklayın bu hikayeyi. Mevlana Hazretleri unutkanlık üzerine de güzel bir söz söylemiş. Bakın, bir an bekle. Arkanı dön ve unuttuklarını anımsa. Kaybettiysen ara. Kırıldıysan, kırdıysan af dile. Kırıldıysan affet. Çünkü hayat çok kısa. Eyvallah. Evet, gördünüz işte. İkinci hikayemizde de sizlere anlatmak istediğim geçmişten günümüze nelerdi bakalım. Payımıza neler düşüyor. Hak dostum hak. Gelelim son hikayemize. Yanıldım, bir çırak aldım dostlar. Yanıma gelmez, eve gelmez, külhanı dükkanda yatır. Kovsam da o da düşmez şanıma, kibardır, çarşafsız yorganda yatır. <laughs> Haşa husurdan. Ustası çırağını sever, sevmesine de eşek aldı pazardan, eşek geldi göze geldi, çatladı nazardan. Eşek çıktı mezardan, eşeğin aşkından ormanda yatır. Bizim çırak da hırtıyı fırtıyı toplamış, külhanda yatır. Zamanın evvelinde büyük alim bakın ne demiş. Velilerden Fahrettin Razi Hazretleri bir gün bir gün birkaç sevdiğiyle birlikte bir araya gelmişler. Onlara bir müddet muhabbetle baktıktan sonra şu anda çok sevinçliyim diye buyurmuş. Neden efendim demiş etrafındaki dostları, arkadaşları, öğrencileri. Size sevgiyle baktım. Günahlarım affoldu. Onun için sevinçliyim. Bir mümin, bir müminin yüzüne Allahu Teala için sevgiyle bakarsa Cenab-ı Hak onun bütün günahlarını affeder diye söylemiş. Sonra, sonra şunu söylemiş etrafındakilere. Mahşerde güneş bir mızrak boyu alçalacak. Herkes buram buram ter dökerken bir grup insan arş-ı âlâ altında gölgelenecekler. Mahşer halkı merakla soracak.
Bunlar gölgedekiler peygamber midir? Hayır diyecekler. Evliya mıdır? Hayır. Ya kimdir bunlar? Cevap gelecek. Bunlar ahir zaman ümmetinden olup birbirlerini Allahu Teala için seven Müslümanlardır diyecekler. Ve büyük alim işte sözlerini şöyle bitirmiş dostlar. Allahu Teala için sevgide birlik vardır. Bereket vardır. Kuvvet vardır. Başarı vardır. Hep ama hep iyilik vardır. Sohbetin sonunda ise size altından, elmastan daha kıymetli bir şeyi haber vereyim mi diye sormuş. Etrafındakiler tabii ki merak ettik efendim, o nedir demişler. Altından daha değerli şey dua almaktır diye buyurmuş. Şaşırmış etrafındakiler. Nasıl yani? Dua almak mı? Altından daha değerli. Evet demiş. Evet. İnsanlardan altın istemeyin ama dua isteyin. Çünkü altın biter ama dua bitmez. Onun için dua almaya bakın. Bu dualar tonlarca altına bedel olur ileride. Peki demiş etrafındakiler. Peki efendim kimden dua isteyelim? Ha, kimden? Tebessümle bakmış etrafındakilere. Önce anne babanızdan, sonra herkesten. Allahu Teala hepimize arş-ı âlâ altında gölgelenen, birbirine muhabbetle bakarak günahları temizlenen, birbirlerini Allahu Teala için seven, çok dua alan ve çok dua eden kullar olmayı nasip eylesin canlar. Rabbim, Rabbim şu zor günlerde geçerken, bu zor günleri böyle atlatmaya çalışırken üzerimizdeki kara bulutları dağıtsın. Yarınlarımız aydınlık olsun. Rabbim İslami çalışmalarımızda ve tam bir dayanışma içinde sağlık ve afiyetle bir arada, bir arada yaşayabilmeyi nasip eylesin. Yuvanızda huzur, mutluluk, bereket daim olsun. Dua ederim, dualarınızı beklerim. Efendim, bir kıssadır, bir mecmua kenarına kaydolunmuş. Biz gördük, söyledik. Sakiye kalmaz, so- sakiye sohbet kalmazmış baki. Her ne kadar sürçülisan eyledikse affola canlar. İnşallah gelecek sefere, gelecek cumada diğer hikayelerimizde birlikte oluruz. Eyvallah.